Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oyun Ağa Yılanı. Bugün sizlerle Azar'la insanları trolledik gibi bir video oldu. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup ve bildirimi açmayı, bir de videoya like atmayı unutmayın. Haydi geçelim videoya.
Merhaba, ben de Oyun Ağa Kurdu. Kardeşimin bir kanalına destek olun be. Ka- lütfen arkadaşlar.
Aa, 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 aa. Oğlum ne yapıyor lan korona?
Arge Indonesia, Indonesia, I love you Islam.
Sinan.
Sinan. Sen.
Mecelemme. Oğlum bu ne ya? Aleykümselam.
Ayqa, biz video çəkirik Ayqa. Oyun Ağa Yılanı bir yaz. Oyun Ağa Yılanı bir. Bizi görəcəksən.
Sus bir dakika, sus bir dakika. Sal ne?
Çıxdı getdi. Merhaba.
Merhaba kanka, ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun?
Oh!
Of.
<laughs> Adam olun lan.
Oğlum adamın bir ayağı torpaktan ölcün.
Er, salam Elgin. Elçin. Biz Azerbaycan Türküyüz. Elçin. İslam. Do you speak Islam? İslam.
Boş yapma. Hadi bakayım.
Albanya.
Hello. Hello.
Hello. Hello.
Bas.
<laughs> Lan.
Abi bu ne de?
Mala лягушка кушайте, мала лягушка кушайте.
Gözündeki lense bak. Oğlum bayağı lensi bildirmeye kim?
Salak. Selamun aleyküm Kemal dayı, Kemalettin dayı. Bizim kanalımız var. Oyun ve Oyun Ağa Yılanı kanalına abone ol.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ne diyorsun lan? Bu yaştaki adamsın, Azar'da konuşuyorsun.
Oğlum git buradan. Um, ne yapıyorsun lan artist?
Friends, friends, I am to Turkish, Turkish, Turkish. I am to Turkish. Do you speak Turkish? Azerbaycan.
Ha, bağırma, bağırma.
Herif Fransızları hiç sevmiyorum ha.
Allah macera ya. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Oo.
Yar.
Banyoda diyor, tema mı yapıyorsun lan?
Al bak sana bu. Bas.
Amına koyayım.
Alev.
Hello. Do you speak Georgia?
Ay ben ben sana sen o zaman. Salam kaynatırsan.
Ama şələnmə, ama şələnmə.
Mecelem. Mecelem mi?
YouTube'da sana şapta dedim ha.
Video kaç dakika oldu bakalım.
Üç.
Oo, sigaretine sokun. Ali. Hello.
I surprise.
Sprite, I am like. I am like.
Açımsan yok. Elə bax Gürcüstanlı.
Əhli Qarabağ, Gürcüstanlıyıq.
Adon amban.
Əhli Qarabağlıyıq. Vətənimizə bağlıyıq.
Hi.
Ay.
Please like.
Kuareja. Georgia Elçi. Salam Elçin. Axşamın xeyir.
Axşamınız xeyir.
Bizim Oyun Ağa Yılanı bir kanalımız var. Ona abone olursan elə sevinər yayqa. Səni bəlkə özünü görə biləcəksən. Oyun Ağa kurdu da var. Bəlkə özünü oradan da görsənlər.
Ayda bir dakika yazım adımızı. Bu kanala abone olarsan sevinirim.
Hə. Amına koyayım.
Ne dalba yoktu.
Dalbayı oğlu dalbayı.
Sen öyle anqırsan ki. Həqiqi. Oğlum bu ne lan? Oğlum bak.
Lan kız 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 kız.
Hani jumpscare bir şey çıkarsa altıma batırırım burada.
Sen nasılsın kızcık?
Oğlum.
Nasılsın?
Oğlum böyle diyordum, korktum lan. Hello.
Nasılsın?
Hello surprise.
Hello. I love you. I love you. I love you. <laughs>
Surprise YouTube, I am YouTuber. Okay.
Amına koyayım, davay bir daha. Suudi Ərəbistan. Zaten Ərəbistanı hiç sevmem. O pısırdıklı Mısır'da yaşayan.
Ne yapıyorsun lan? Yarra bandı.
E, e?
Kusa.
Ağzına bak ya bunun. Lan ağzına bak.
Bak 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 bak, bu güzelliği beğenmeyen adam kalar. Məncə yok.
Çok güzel adam arkadaşlar. Lan senin ara.
Arak oğlum şarap içmi lan.
Sağlığa ziyan ziyan. Sağlığa. Senin amına koyayım.
Bir de böyle yapıyor. Güzel güzel anana.
Salam aleyküm.
Salam qaqa, salam qaqa, ne tərsən?
E, ne hanım he?
Ha, Dalbayov. Dalbayov.
De, de, ne deyir ne deyir? Fransa.
Baxıb Türk'ün bayraq.
Bayrağına.
Her şey olur.
Do you speak Azerbaycan?
Olur. Açamam. Oğlum bağırma bağırma. Burada sar oldu.
Lan. Lan.
Ananı.
O da qolunu belə eləyəcəm. Əgər eləsəm.
Da da. Na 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 na.
Bana kuş geliyor kuşka.
Ya bas lan buradan. Mehmet. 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 Mehmet.
Mehmet. Sakalını çizim.
Hello, hello.
<laughs> Sakali sakali. Oo.
Ala az geldi ala.
Aya oğlan gaydı.
Ölüsü ben ehle.
Ölüm oğlanı.
Tampon king kong kong. Oğlum. Tabağı niye çekiyorsun oğlum?
Lan şey, yemek mi yiyorlar?
Ay. Allah az geldi ala.
Sana ana ana amına koyma amına.
Ala ala bu ya.
Eşeğ ol eşeğ.
Oğlum videoda yüzüm göründü lan.
Lan hiçbir şey olmaz.
<laughs> Hiçbir şey olmaz.
Aynı söyle. Ona nasıl sevdiğimin haydi söyle. Buralarda gördüğümün haydi söyle. La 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 la.
Koy şimdi ben bir tane şarkı okuyayım. Ne olursunuz.
Yaxşı.
Bakıyorsun oraya marul bir kere de gül ya. Aman ne koyayım. <laughs> Beni gözlerime kasret hayalim olma. İteleme ne olur. <laughs> Canım, canım acısı da anası ya.
<laughs> İndi ben indi olar mı ben?
Anasını si.
Vur bana! Vur!
Oğlum ne?
Ver ver ver!
<laughs> Oğlum öyle yapılmıyor, böyle yapılıyor.
Gel bana!
Öyle yapılmıyor, böyle yap. Vur bana! Ah, vur bana! Saçma bir video oldu. Sorry, I am sorry, I am sorry, I am sorry.
Bak video ne kadar sürdü kardeşim.
Araz, araz, araz.
Video kaç sürdü? Bak.
Üç sekiz.
Sen.
Ne yapıyorsun lan? Bir tek sen mi aşık oldun? Ha bahtımın karası. O bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ben deli zır deli ne ne gerek? Mənə belə xoşdur deviyəm nə nə gerek? Aya mənə dəxli yoxdur meyxanə çalıram. Deyirəm aya biz meyxanə çalırım.
Ver.
Deyəndə mən nə bala meyxanə çalıram.
Ha. Atanı seni vermedi. Allah sizi de vermedi. <laughs> Ay ne da güzel, ay ne da, vallahi da güzel.
Arkadaşlar şarkımız güzel oldu mu? Hadi bir daha çalalım. Hadi bir daha çalalım. Sen öyle çal, ben şarkı okuyacağım.
Şimdi ben çalım. Atanı seni vermedi. Allah sizi de vermedi.
Şimdi bir dakika.
Ay
Aynı aynısını çal sana, aynısını çal sana ama şarkı söyleme. Aynısını çal.
Mən dəliyəm, zır dəliyəm, nəyinə gərək? Mənə belə xoşdur deyirəm, nəyinə gərək? Aha, kalem yere düştü.
Mızqa düşdü. Kalem yere düştü.
<laughs> Yaraşıq değil, yaraşıq.
Haydi.
Dur basa buradan. Ay aman dəliyəm, zır dəliyəm, nəyinə gərək? Mənə belə xoşdur deyirəm, nəyinə gərək?
İndi mən atan səni vermədi.
Oğlum bir Türk Türk mahnısı şöyle söyle.
Biliyorum. Aynı seviyorlar biliyorum. Aynı seviyorlar. Bana bana. Bana bana.
Bakıyorsun eleğine mağar oğlum bir kere de gül ya. Ellerimi doldur aynen öyle.
Biliyorum. Enes Batur'un adını sen koyarlar.
Gencolar, videomuz buraya kadardı.
Aynen şey geldi.
Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Geldi. Ya, şey, kaynadı çayını.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Haydi bay bay.
Aynen öyle. Neçə